Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde carne asada fries nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun alttaki açıklama kısmına göre. Evet arkadaşlar, başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum.
Malzemelerimin hepsini ayarladım. Başta guacamole sosu yapmakla başlıyorum işe. Böyle elimizde bir adet avokado var. Başta şunu bir ikiye bölüyoruz. Şöyle boylu boyunca kesin, şöyle açıyorsunuz. Ardından şu çekirdeğini çıkarıyorum. Evet, iç kısmında böyle siyahlıklar varsa şöyle sürttüre sürttüre alabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şimdi kenarından bunu çıkarmak için kabuğundan şöyle kenarından sürttüre sürttüre her tarafına boylu boyunca geçiyorsunuz başta. Ardından dip kısmına doğru yol veriyorsunuz ve şöyle çıkarıyorsunuz. Şuna bakın, yemyeşil mis gibi. Aynı şekilde bunu da yapıyorum. Evet, biraz fazla yapmak istedim arkadaşlar. Onun için şöyle iki adet avokadoyu soyup soğana çevirdim. Burada yapmanız gereken inanılmaz basit. Avokadoyu doğramak gerçekten çok pratik. Şöyle tutuyorsun, çok da keyifli. Başta ufak parçalara ayırıyoruz hepsini. Şöyle diğerini de göstereyim. Şöyle ikiye bölüyorsun. Ardından üzerinden geçiyorsun. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Ardından bunları şöyle bir toparlayalım. Şöyle bir karıştırma kabına alacağım. Avokadoları yan tarafa alıyorum. Bir adet küçük şirin soğanım var. Bunu başta şöyle ikiye bölüyorum. Ardından üzerinden şöyle bir geçin. Akabinde ne yapıyorsun? Yanlamasına kesiyorsun. Burada ne yapacağız? Şöyle küp küp doğruyorsun hepsini. Soğanın da tamamını doğradım. Şöyle toparlayalım bunu da. Bunu da karıştırma kabına alıyorum. Şimdi de sıra kişnişlerde. Elimde yarım avuç olacak şekilde, hatta yarım demet de diyebiliriz buna. Kişniş var arkadaşlar. Maydanozgillerden. Eğer kişniş bulamazsanız maydanozla da yapabilirsiniz. Onu da böyle ince ince bir kıyalım. İnanılmaz lezzetli. Ben çok seviyorum. Seveni var, sevmeyeni var ama gerçekten böyle çok aromatik, çok lezzetli. Kişniş de doğrandı. Bunu da toparladım. Bunu da arkadaşların arasına alıyorum. Şimdi de sarımsak devreye girecek. Bir diş sarımsağı tutuyorum. Sağa sola uçuşmasın diye üzerine bir parça poşet örtüyorum ve şöyle bir canına okuyalım onun. Aromasını patlatmış olduk. Şuna bakın, tam püre haline gelmiş oldu. Ve ne yapıyorsun? İstersen bıçağın tadına baktırırsın ona. Bunu toparlıyorum. Arkadaşların arasına bunu da ekliyorum. Normalde buna böyle lime kullanılır. Ben de lime kullanacağım arkadaşlar. Şöyle lime'ı ikiye bölelim. Mis gibi. Bu da çok aromatik oluyor. Nasıl anlarsın orijinalliğini? İçerisinde çekirdek olmuyor. Şöyle getiriyorum. Aparatımı alıyorum. Aparatımın içerisine ekleyip şöyle iyice sıkıyorum. Şimdi de diğerinde sıra. Bunu kullanması dediğim gibi çok keyifli gerçekten. Limonunu da sıktım. Ve bunları bir parça ezeceğim. Çok fazla püre haline getirmeyeceğim. Hafif de taneli kalsın istiyorum. İçerisine bundan sonra domates de ekleyebilirsin. Ben bunu eklemeyeceğim. İsteğe bağlı eklenebilir arkadaşlar. Burada hafiften eziyoruz ki tüm aromalar da birbirine girsin ve daha böyle güzel, da yemesi de daha keyifli olacaktır. Bu aşamada ne unuttuk? Tuzunu unuttuk. Bir çay kaşığı olacak şekilde tuzunu ekliyorum ve buna tekrardan böyle üzerine üzerine gidiyorum. Evet, bu istediğim Kıvama geldi. Bunu artık kenara alabilirim. Bu hazır arkadaşlar. Mis gibi koktu. Gerçekten inanılmaz da lezzetli oluyor bu. Şimdi ufak salata yapacağız arkadaşlar. Salatavari bir şey yapacağız daha doğrusu. Şöyle bir adet beyaz soğanım var. İkiye bölüyorum bunu da. Bunu da aynı şekilde küp küp doğrayacağım. Başta diklemesine, şimdi de yanlamasına şöyle doğrayalım onu da. Büyük olduğu için soğan, yarım soğan yeterli olacaktır. Şöyle karıştırma kabına alıyorum. Domatesi de aynı şekilde sadece yarısını kullanacağım. Yarısının şöyle ip kısmını kenara alıyorum. Başta şöyle ufak parçalara bir ayıralım. Dik dik bir keselim. Ardından yapacağım işlemi gösteriyorum. Arkadaşlarını kenara aldım. Bir tanesini tuttum, ikiye böldüm. Yine çevirdim. Şöyle küp küp bu şekilde doğrarsanız rahat bir şekilde doğrayabilirsiniz. Hepsini bunun gibi yapıyorum. Domatesler de doğrandığına göre onu da karıştırma kabına alabiliriz artık. Şöyle hepsini toparlayıp içine atıyorum. beş adet de turşum var. Turşuları nasıl yapacağız? Yine böyle küp küp doğramaya çalışacağız. Başta ikiye bölün, sonra şöyle ufalayın. Tüm turşuları bu şekilde doğruyorum. Turşularım da tamam. Onları da şöyle bir toparlıyorum. Karıştırma kabına alıyorum bunları da. Şimdi buna isteğe bağlı da şöyle bir şey ekleyebilirsin. Böyle bir parça, bir tutam da maydanozum var. Maksat yeşillik olsun. Şöyle tutuyorum. Bunları da ince ince doğruyorum. Bunlar da tamam olduğuna göre en son bunları ekliyorum şuraya. Şöyle bir parça tuz ekliyorum. Şöyle kenara alalım. Yarım da lime sıkacağım bunun içerisine. Şöyle bunu kenara alıyorum. Tekrar getiriyorum ve içerisine tatlı tatlı limonundan sıkıyorum. Ardından bunu karıştırabilirim artık. Çok lezzetli bir salata oluyor arkadaşlar. Görüntüsü de efsane, lezzeti de efsane. Şuna bakın, çok basit, çok pratik ama bir o kadar da lezzetli. Yapacağımız yemeğe de inanılmaz yakışacak, göreceksiniz. Şuna bakın, mis gibi oldu. Bunu da kenara alıyoruz. Bu da hazır. Şimdi diğer işleme geçiyorum. Diğer işlem dediğimde patateslerimle ilgilenmeye geçiyorum. Evet, iki adet patatesim var. Bunları soyup soğana çevirdim. Şöyle bir tanesini tutayım. Başta ne yapıyoruz? Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Bu apartı tüm züccaciyelerde bulabilirsiniz bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Fiyatı da çok uygun. Bence temin edin, patates kızartması böyle hem şekil oluyor hem de daha kıtır oluyor, emin olabilirsiniz. Ardından böyle bir tanesini tutuyorsunuz. Şöyle kesiyorsunuz yan yatırıp. Görüyor musun? İnanılmaz güzel. Çok güzel ya. Şuna bak, mis gibi oldular. Hepsini bunun gibi kesiyorum. Patateslerin hepsini kestik. Şöyle toparlıyorum. Banyosunu yaptırmak üzere şöyle bir kabın içerisine aktarıyorum hepsini. İçerisine buz gibi su ekliyorum. Seviyesini geçmesi yeterli. Şöyle iki parça tuz atıyorum. En sonunda üzerine buzundan ekliyorum. Bir parça eklemeniz yeterli ve şöyle masajını yapıyorum ki tuzumuz erisin. Tuz ve buz birleşince bunun fazla nişastasını salacak, daha çıtır hale gelecek patatesler ve bu şekilde bir beş dakika bekliyorum. Bu kendi halinde beklerken biz de etlere ufak bir marinasyon işlemi yapacağız. Elimde şöyle büyük bir Buzdolabı poşeti var. İkiye böldüm. Açtım tamamen, kenarlarını yırttım. Şimdi şöyle göstereyim. İki parça da antrikotum var. Mis gibiler. Bir parça bunları incelteceğim arkadaşlar. Nasıl yapacağız onu? Önce şöyle poşetin üzerine ekliyorum. Üzerini kapatıyorum. Şu kenarları boş olsun. Şöyle üzerine bir parça vurduruyorum. Elime tokmağımı alıyorum. Bir parça şunu bir genişletelim arkadaşlar. Zaten yumuşacık et olduğu için üç beş kere vurursan şöyle zaten etrafa yayılacaktır. Aynen bu şekilde. İstediğim incelikte tam da bu. Şöyle açıp göstermek istiyorum. Mis gibi oldu gerçekten. Pişince zaten bu bir parça toparlayacak. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Evet, etlerimi şöyle ekleyeyim bir kabın içerisine. Çok fazla bir şey eklemeyeceğim. Bir parça karabiber, ikisini de üzerine gelsin istiyorum. Çeviriyorum. Diğer taraflarına da karabiber ekliyorum bunları. Şöyle bir parça tuz ekliyorum. Tuz isteğe bağlı. İster az eklersin, ister çok eklersin. Ortalama ama her birine bir çay kaşığı olacak şekilde tuzundan ekliyorum. Her birine birer yemek kaşığı olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Buna bir yemek kaşığı, diğerine de bir yemek kaşığı. Bu kadar terbiyesi yeter. Her tarafına bir yedirelim, bir yayılsın. Ters düz ediyorum. Her tarafına gelmesine özen gösteriyorum. Evet, etlerimiz pişmeye hazır. Patatesler de bir kendine geldi. Şimdi sularını süzeceğim. Ardından kurutup pişirme işlemine geçeceğim. Evet, bunların suyunu süzmeden bir yağımızı ekleyelim, bir kızsın. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine şöyle bir aparat ekliyorum. Rahat bir şekilde çıkarabilmek için arkadaşlar. İçerisine boldan boldan yağ ekliyorum. Elinizi korkak alıştırmayın burada arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Bunu dört kere beş kere kullanabilirsin eğer yağ yakmıyorsan. Şimdi patateslerle ilgilenebiliriz. Evet, patateslerin suyunu süzdüm. Tatlı sudan da geçirdim. Şimdi yapacağım işlemi gösteriyorum. Şöyle zemine mis kokulu bir bez ekliyorum. Üzerine banyosunu yaptırmış olduğum patatesleri ekliyorum. Bunları her tarafa bir yayalım arkadaşlar. Üst üste gelmesinler. Zemine iyice otursun hepsi. Rahat bir şekilde kurulayabilmek için söylüyorum bunu. Ardından üzerini bir mis kokulu bezle daha kapatıyorsun ve bunları iyice bir kurutuyorsun. Bunları kuruladıktan sonra üzerine açıyorsun şöyle. Kupkuru oldular. Şimdi bunlar kızartmaya hazırlar. Şimdi burada yağın kızıp kızmadığını nereden anlarsın? Şöyle bir tanesini batırırsın, görüyor musun? Fokur fokur kaynıyor, köpükler çıkıyor ve artık yağ bana diyor ki patatesleri bana atabilirsin. Ben de onları kırmıyorum ve patatesleri içerisine şöyle aktarıyorum. Ve taşıyor. Oo, çok kötü oldu bu. Evet arkadaşlar, <laughs> her taraf berbat oldu. Buraları bir toparlayayım, ondan sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, hızlıca toparladım. Denize fark ettirmeden eskisinden güzel oldu. Şimdi tekrardan büyük gözü alacağım. Diğer taraftan etler içinde şöyle ocağa bir tava attım arkadaşlar. Bu da önden bir iyice bir kızsın. Şimdi etleri atacağım. Hatta büyük göze tavama aldım. Etleri bir atalım arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. İçerisine aktarıyorum. İkisini de arkadaşlar. Bunlar iyice arkalı önlü pişireceğiz. Daha sonra ufak parçalara ayıracağız.
Evet, bir taraflarını pişirdim. Ortalama dört dakika kadar pişti. Şimdi çeviriyorum. Diğer taraflarda pişsin, artık kaldıracağım. Evet arkadaşlar, etler arkalı önlü tam istediğim gibi pişti. Pişme oranı tamamen size kalmış. Kimi az pişmiş sever, kimi çok pişmiş sever. Bu arada aspiratörü kapatalım, sesim duyulmuyor. Evet, dediğim gibi istediğim gibi pişti. Patatesleri de şöyle göstermek istiyorum. Bunlar da çıtır çıtır oldular. Şöyle tutalım. İyice bir süzelim. Bunları tabaklarına aktaracağım arkadaşlar. Peçetede bir dinlensinler, fazla yağını süzelim. Peçeteye aktarmadan bunları bir parça ne yapalım? Baharatlayalım. Peçeteye eklemeye gerek yoksa baharatlar yapışmaz arkadaşlar. Bu şekilde bir kaba aldım. Burada hangi baharatı eklemek istiyorsan onu ekle. Ben bir parça toz biber, bir parça sarımsak tozu, her birinden birer çay kaşığı diyebilirsin. Biraz da tuzundan ekliyorum. Tuz da isteğe bağlı, az veya çok. Ve şimdi bunlara göbek attırabilirim. Tüm baharatlar bir iç içe girsin burada. Toz biberi bir parça daha arttırıyorum. Şöyle iyice böyle kıpkırmızı olsunlar. Lezzeti iyice geçsin. Böyle iyice göbek attırmaya devam ediyorum. Evet, bunlar istediğim kıvama geldi. Şimdi kendi kabına, kendi tabağına aktaracağım bunları. Şöyle dışarıdan almış olduğum sunum tabağım var arkadaşlar, kartondan. Bunda sunumunu yapmayı planlıyorum. Şöyle patatesleri içerisine aktarıyorum. Elimde kaşar ve cheddar peyniri var. Bunlardan da eklemeyi düşünüyorum. Başta şöyle cheddar'ı bir gezdirelim. İyice her tarafına işlesin. Biraz da kaşar peyniri ekliyorum. Şimdi bunu mikrodalgaya atabilirim arkadaşlar erimesi için. Mikrodalgan yoksa fırında da bir parça gezdirebilirsin. Ya da hiç bu şekilde de bırakabilirsin. Çünkü patatesin sıcaklığı üzerine etin sıcaklığı eriyecektir zaten bir parça. Peynirler mikrodalgada erirken biz de etimizi doğramaya geçeceğiz. Şöyle bir iyice bir açalım. Daha ateş gibi arkadaşlar. Şöyle bir alıyorum yana. Şöyle elimizi çok yakmadan şöyle ince ince doğruyorum. Zaten lokum gibi görüyorsunuz. Hemencecik kesiliveriyor. Çok sıcak yalnız. Dumanı üzerinde görüyorsunuz belki. Pişme oranını da göstereyim. Çok güzel pişmiş. Ne çok fazla ne çok az pişmiş. Tabi dediğim gibi bu kişiye göre değişebilir. Ben bunları ince ince doğramaya devam ediyorum. Evet, etlerimi de doğradım. Hepsini değil arkadaşlar. Bir buçuk tanesi yetti bence. Bu kadar yeterli. Çok fazla da etli olmasın. Şimdi de patateslerimi getiriyorum mikrodalgadan. Şöyle bir açalım. Evet, çok güzel erimiş, görüyor musunuz? Mis gibi olmuş. Şimdi bunların üzerine artık etlerimi ekleyebilirim şöyle. Oh, mis gibi ya. Şu etin güzelliğine bakın. Dökülüyor resmen. Şimdi bunun üzerine bir parça sarımsaklı mayonez gezdiriyorum. Evet, bu kadar yeterli. İsteğe bağlı acı sos gezdirebilirsin yakışanlardan. Ben bir parça da chipotle gezdiriyorum. Şimdi de yapmış olduğumuz o salata var ya arkadaşlar. Salatadan şöyle tutuyorum. İster kenarına, istersen şöyle üzerine de gezdirebilirsin. Ben üzerine gezdirmeyi tercih ediyorum. Şöyle. Oo, fena bir lezzet olacak ya. En sonunda guacamole sostan şöyle alırsın ve şuraya eklersin. Bu da ekstra bir lezzet katacak. Arada böyle buna batırıp batırıp tüketeceksin onu. Son olarak da şöyle bir tane lime kesmeyi düşünüyorum. Lime'ı şöyle bir keselim. Tekrardan yaklaştırıyorum bunu.
Ve arkadaşlarının yanına ekliyorum bunu. Burada dursun. Arada sıkıp sıkıp yiyeceğiz bunu. Hatta bunu da ikiye böldüm. Sıkması güzel, rahat bir şekilde olsun diye. Şöyle bunu da şöyle ekleyelim. Ya şunun güzelliğine bak ya. Çok güzel oldu. Dört dörtlük gözüküyor. Mis gibi de kokular geliyor. E şimdi ne yapalım? Bunun yanına ufak bir içecek alalım. Şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var arkadaşlar. İçerisine sarı kola ekliyorum. Oo, yaz günü var ya, bu efsane gidecek ya. Hele bunun yanında on numara beş yıldız gidecek. Şöyle arkadaşının yanına alıyorum onu. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tane limonu alayım arkadaşlar. Lime daha doğrusu. Şöyle üzerine de bir parça sıkalım. Oo, tadına doyum olmayacak. Şöyle tutalım, batıralım. Evet, görüyor musunuz? Sündü de zaten. Patatesi, eti. Şöyle her şeyinden nasiplenelim ve tadına bakıyorum. Şöyle bir parça da guacamole'den alalım. Hmm. Ya tarif edilemez efsane bir lezzeti var bunun ya. Böyle tüm lezzetler böyle iç içe girince var ya. Efsane bir şey oldu bu ya. Çok güzel ya. Şöyle devam edelim. Hmm. Ya bunu bence iki kişi oturursun rahat rahat yersin diye düşünüyorum. Tek başına değil, iki kişi seni doyurur yani. Hatta etini fazla yaptım, kenarda da bekliyor. Onu da eklersen iki kişi böyle tıka basa bile doyabilirsin. Tabii kişiye göre de değişir. İnatçı çıktı. Hmm. Çok başarılı. Tarif edilemez bir lezzeti var ya. Bunu mutlaka denemelisin, öyle söyleyeyim sana. on numara beş yıldız. Deniz, istiyorsan sen de gel bir tadına bak. Bakalım yorumunu merak ediyorum, ne diyeceksin? Evet. Şimdi Deniz'de sıra.
Vallahi yani bütün hepsini ayrı ayrı çok seviyorum.
Hepsi birleşince bakalım nasıl olacak.
<laughs> Aynen. Nasıl daldırış yapıyoruz ilk başta?
<laughs> Üstten üstten batır bence. Bu arada daha demin çok talihsiz bir olay yaşandı. Senin haberin yok ama
Şu anda ayaklarımı <laughs> haberim yok ama fark ettim.
yağlar ocağa batırdı diyebilirim. <laughs>
Hmm.
Nasıl?
Enfes olmuş ya. Oo.
Sen zaten guacamole'yi de çok seviyorsun.
Hı hı. Hmm.
Patates kızartması seviyorsun.
Bu senin şeyine söyleyeyim. O patatesin kıtırlığı, guacamole'nin o ekşi acı tatlar, etin yumuşaklığı hepsi bir arada muhteşem olmuş. <laughs> Çok güzel olmuş Eser, vallahi ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi kibarca birazcık yedim ama sonra devam edeceğim ben buna.
Bade de aşağıda bekliyor. Bade patates yiyecek misin sen de?
Hmm. Patates acı yapmışsın. Hadi yemem.
Evet, orada toz biber ekledim.
Hadi.
Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.